Yunan kuvvetlerinin İzmir'e çıkışının üzerinden tam bir ay geçmişti. İşgalci Yunan birlikleri şehir şehir, köy köy konuşlandığı pozisyonunu güçlendirmekteydi. Bu amaçla yapılan zulümlerde en ufak bir beis görmüyordu. Silah bırakan Türk askerlerinin kalpaklarını yere atıp çiğniyor, zorla Zito Venizelos diye bağırmalarını emrediyordu. Bağırmayanları insan onuruna yakışmayacak şekilde dövüyor, aşağılıyor ve öldürüyordu. Kadın, erkek, çocuk demeden herkese ilişiyor, Türk kimliğini ayaklar altına alıyordu. İzmir'de hiç korkmadan yaptıkları tecavüzlerin, zulümlerin üzerinden bir ay geçmişti. Buna bir dur demek için 57. Tümen Kumandanı Albay Şefik Aker, Yörük Ali Efe ve Teğmen Zekai Kavur kolları sıvadılar. Bunun için eş zamanlı olarak Yunan kuvvetlerinin stratejik noktalarına baskınlar yapmayı planladılar. Bu stratejik noktalardan ilki Yunan kuvvetlerinin ikmal yeri olan Sultanhisar yakınında sıkı koruma altında bulunan Malgaç Köprüsü'ydü. Nazilli'deki Yunan kuvvetleri personel ve ikmal nakliyatını demiryolu üzerinden sağlıyordu. Bu destek için hayati öneme sahip olan Malgaç Köprüsü güvence altına alınmalıydı. Bu nedenle köprüye 20 kişilik bir müfreze yerleştirildi. Hedef, Malgaç Köprüsü'nü havaya uçurarak Yunan birlikleri arasında korku ve panik yaratmaktı. Böylece Yunan kuvvetlerinin özgüveni sarsılacak ve zulme karşı ilk direniş hareketi başlayacaktı. Yörük Ali Efe'nin liderlik ettiği müfreze kaldığı Bozdağ ve Nazilli köylerinden birkaç gün içinde katılımcılarla güçlendi. Herkes zulme karşı bir eylemde bulunmak için elini taşın altına koymak ve harekete geçmek istiyordu. 14 Haziran akşamı Zekai Kavur, Necmi Aydın Alay, Yüzbaşı Ahmet ve Memduh Beyler bir araya geldi. Efelerle bir araya gelerek 60 kişilik bir kuvvetin yeterli olduğuna karar kıldılar ve Malgaç Köprüsü'ne baskın yapma kararı aldılar. Kuvayı Milliye'nin planı şu şekilde işleyecekti. Yunan emniyet müfrezelerine yönelik baskınlar ve ikmal yollarına saldırılar düzenlenerek düşmana sürekli tacizde bulunulacak ve böylece Yunan kuvvetleri şehir içine çekilmeye zorlanacaktı. Bu sayede düşmanın morali bozulacak ve Türk direnişine olan güven artacaktı. Efelerin kararına uygun bulmaları üzerine Yörük Ali Efe, Teğmen Zekai Bey ile birlikte Yeni Pazar'a gitti. Müfrezeyi Menderes Nehri'nin karşı kıyısına kolaylıkla geçirebilmek için gerekli araç ve imkanlar sağlandı. Gözcülerin yerleştirilmesi için gerekli düzenlemeler yapıldı. İlk direniş hareketi direnişin sürekliliği için son derece önemlidir. En küçük bir başarısızlık bile bu direniş motivasyonunu kırabilir. Bu nedenle iş çok sıkı tutuldu. Hatta Yörük Ali Efe'nin askerlerle uyumu takdire değerdi.
Bu durum tüm milli mücadele boyunca devam etti. Direniş hareketi istihbaratı da başarılı bir şekilde kullanıyordu. Sultanhisar istikametine bir casus gönderilerek Yunan güçlerinin nerelerde ve ne kadar olduğu hakkında bilgi edinildi. Hatta Yörük Ali Efe Sultanhisar'a giden 5 Rum genci yolda durdurarak kendisine kötü muamele yapılmayacaksa teslim olacakları yanlış istihbaratını verdi. Ancak daha sonra onlara acı bir sürpriz yapacaktı. Yunan kuvvetleri itibarlı bir papazı Sultanhisar'a getirtmişti bile. Papazın Sultanhisar'a geldiği ve Yunanlıların Yörük Ali Efe'nin gelişi için düzenlenen törene hazırlandığı 16 Haziran günü Yörük Ali Efe Malgaç baskınını gerçekleştirdi. Donduran'ı pırıl pırıl bir geceyle geride bırakarak Madra'nın kuzey eteğine yaklaştılar. Yeni Pazar Jandarma Kumandanı Şerif Bey gerçekten her türlü tedbiri almış, tehlike görünen bölgelere jandarmadan gözcüler yerleştirmişti. Gözcülere selam verdikten sonra Menderes Nehri kenarına geldiler. Menderes nem, rutubet, balık ve balçık kokuyordu. Salın direğinde yanık bir fener görünce içlerinde engin bir haz duyarak nurdan bulutlara binmiş gibi hissettiler. Geçit uygun durumdaydı ve Yunan devriyeleri yoktu. Yörük Ali Efe salcılara yaklaştı ve selam vererek salın kaç kişi taşıyabileceğini sordu. Salcılar 30 kişi alır Efe dediler. Biz 60 kişiyiz. O zaman iki sefer yapalım. Öndeki 30 kişi binsin diye cevapladı Yörük Ali Efe. Sal ilk kafileyi boşaltıp geri döndüğünde hızla sala yaklaştı. Hemen binip karşıya geçtiler. Salcılarla vedalaşıp ayrıldılar. Sultanhisar'a doğru yürüyüşe geçerken saat 1'i gösteriyordu. Bir saat sonra demiryoluna ulaşmışlardı. Atça ile Sultanhisar demiryolları arasına sızmışlardı. Müfreze mısır tarlaları arasından yavaşça yaklaşıp köprüyü ve Yunan birliğini tamamen kuşattı. Yörük Ali Efe demiryolunu göstererek "Zekai Bey, Dalama'da Teğmen Kadri'nin aldığın dinamitler işe yarayacak" dedi. Teğmen Zekai Efe'nin ne demek istediğini anlamıştı. Üç kızanı alarak köprünün altına indi ve dinamitleri yerleştirmeye başladı. Yörük Ali Kozalaklı Efe'ye dönerek "Telgraf telleri de sizin Efe" diye seslendi. Kozalaklı kuş gibi hafiflikle sıçradı ve telgraf tellerine tırmanarak iletişimi kesti. O sırada gecenin sessizliği büyük bir gürültüyle patlayan dinamitlerle bölündü. Ümit ettikleri yıkım gerçekleşmemiş olsa da bu patlamalar neşelerin artmasına yetti. Tan yeri ağarırken düşman tamamen kuşatılmış, çember iyice daraltılmış ve Yunan askerlerinin hareketleri kontrol altına alınmıştı. Yunan birliği ne olduğunu anlamadan imha edilmişti. Milli direniş, Sultanhisar'dan gelen Yunan destek kuvvetleri de ele geçirdiği mühimmatla birlikte geri püskürtüp ağır kayıplar verdirdi. Toplamda 2 saat süren çatışma sonucunda Yörük Ali'nin liderliğindeki müfreze hiçbir kayıp vermedi. Aynı gece içinde 175. Alayın 2. taburundan Asteğmen Nihat da birkaç gönüllüyü yanına alarak Aydın'ın batısındaki Karapınar civarında başka bir demiryolu köprüsünü dinamitle tahrip etti. Baskın sonrasında demiryollarının tahrip edilmesi Yunan kuvvetlerinin lojistik desteğine darbe vurdu. Zeybeklerin, Efelerin ve direnişçi halkın cesareti daha da arttı. Bu başarının beyni ve örgütlerin başında olan Albay Şefik Aker, mütareke koşulları gereği olaylar dışında gibi gözükecekti.
Baskınlar sonrasında Albay Şefik Aker, Harbiye Nezaretine ve Kolordu Başkomutanlıklarına şu bilgileri vermiştir. Aydın'ın 30 kilometre doğusunda Sultanhisar civarında bekleyen Yunan askerleri Malgaç Köprüsü'ne yapılan baskın sonucunda saldırıya uğramış ve bazıları öldürülmüştür. Malgaç ve Atça arasındaki demiryolu köprülerinden biri dinamitle tahrip edilmiştir. Aydın hattı üzerinde Kemeneli Baraka yakınından geçen bir trenin raydan çıkması sonucu 6 vagon parçalanmıştır. Aydın'ın batısında Karapınar civarında küçük bir köprü dinamitle tahrip edilmiştir. Atça bölgesinde bulunan Yunan müfrezelerine baskınlar yapıldığı ve Atça'daki Yunan askerlerinin kaçtıkları bilgisi alınmıştır. Bu olayın 15-18 Haziran 1919 tarihleri arasında siviller tarafından Yunan işgali aleyhinde gerçekleştiği haberleri de elde edilmiştir. Albay Şefik Aker bu bilgileri Harbiye Nezaretine ve Kolordu Komutanlıklarına iletmektedir. Harbiye Nazırı Şevket Turgut Paşa'nın 21 Haziran 1919'da 57. Tümen Komutanlığı'na gönderdiği telgraf, Malgaç baskını etkilerinin İstanbul'a kadar ulaştığını göstermektedir. Aydın civarında Kuvayı Milliye tarafından Yunanlılara karşı yapılan baskınlar ve silahla karşılık verilmesi, işgale boyun eğmeme ve direniş gösterme düşüncesini genel olarak heyecan ve umutla karşılanmıştır. Efelerin baskınlar, kaçışlar ve istihbarat toplama konularındaki deneyimleriyle Teğmen Zekai ve Yüzbaşı Ahmet gibi savaş deneyimi olan askerlerin varlığı baskının başarılı olmasına belki de en önemli etken olmuştur. Artık Kuvayı Milliye'nin en uygun hareket tarzı vurkaç taktiğiyle Yunanlara hiçbir şekilde rahat verilmeyecektir. En önemlisi Malgaç baskını halk arasında Yunanların yenilgiye uğratılabileceği düşüncesinin değişmesini sağlamıştır. Yörük Ali Efe, Albay Şefik Aker ve Teğmen Zekai ilk direniş ateşini yakarken asker kaçaklarını veya köylüleri yoldan çeviremiyorlardı. Köylüler biz baş yakmacı değiliz veya bir avuç adamla koskoca Yunan ordusuna karşı durulabilir mi, bu akıl işi midir gibi düşüncelerle direnişe karşı çıkıyorlardı. Ancak Malgaç baskınından sonra direnişe katılım artmış, düşman kuvvetlerinin ana vatandan atılacağına olan inanç güçlenmiş ve bu inanç tüm Türk ulusuna yayılmıştır.
Soundstripe.